Şefleriniz sehirli Salama. Thank you, goodbye. Emniyetiniz için düşeniniz park pozisyonunda olabilir.
Ben
Altınlarını da bozacağım. Ev aldığı zaman sana
Önce dur halletsinler önce.
He?
Bakalım baksınlar ev güzel mi değil mi teyzeciğim? Yeri nasıl, konumu nasıl?
Alırsa ben sana
Kuzey yüzme kabı mı kapıyorsun?
Kulak kapağım.
Ne yapıyor burada? Oha, şeftaliler bizim mi Kuzey?
Evet.
Yemin et bir tane koparsana. Bir tane şeftali benim için koparır mısın? Niye?
Koparır mı şu an olmaz.
Ben gidip koparacağım.
Olgunlaşmamış ki.
Olgunlaşmış.
Yo.
Çok sıcaktır şimdi koltuklar.
Abla ben vallahi arkada oturacağım. Onu Kuzey düşünsün. Onu Kuzey düşünsün.
Dur hemen girme ben.
Şoka geldik. Ben de fotoğraf çekineceğim için böyle süslendim püslendim. Kardeşime havamı atmaya gidiyorum. Kuzey'in bu kadar büyümesi biraz psikolojimi bozdu.
Niye?
Çok büyüksün, benimle aynı boydasın. Hayırdır? Şu kadar eskiden.
Valla ben su içsem yeter.
Oğlum bak şey de alabilirsin, zero kola.
Anne Coca-Cola olmaz. Veya şu şeyden alacağım. Bubble tea var ya. Bu yeter bana.
Yok abi.
Hangisi?
Bubble tea diyor da o çok şekerli teyze.
Olmaz oğlum o.
O zaman, ben onu bir kere içmiştim de.
Sana diğeri kola alalım oğlum. Hadi alalım. Bak anneciğim yok mu bunun şeyi?
Bu da minnacık teyze.
Evet yok mu büyüğü bunun diye.
Kuzey büyüdüğünde kameraman mı oldu?
Evet. Kameraman olmak benim için büyük bir onur.
Çok kalabalık ya.
Anam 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 Kuzey Bey. Cumartesi bugün. Bana. Bundan yapacağım ben.
Sahile geldik kardeşler. Teyze bu arada benim bikinim biraz açık olabilir.
Olsun.
Değil mi?
Biz olduktan sonra sorun yok.
Olsun değil mi? Gel Kuzey. Kuzey'i yağlıyoruz bugün. Teyze bu kaç yıllık?
Yeni geçen sene. Dikkat et.
Geçen sene mi?
Ben de çıkartamam.
Şunun arkasını ortaya çıkacak. Dikkat et. Ha. Çocuğa yaptırıyorsun. Gel böyle beyaz beyaz yoğurt gibi.
Aferin Kuzey.
Beni sanki bir şeyler ısırıyor ama. Kuzeyle traktördeyiz. Teyze kapıyı kapayım mı? Kardeşler şimdi nar. Şimdi Türk kimlik kartımı çıkarmaya gidiyoruz. Çünkü benimki eski. Ve yani geçerli değil. Ben boş boş pul basmayı sevmiyorum. Bir de Alman kredi şeyiyle işte Türk vatandaşlığım biraz geçerli olsun diyorum. Ama gitmem lazım. Durun. Ay acı değilim. Motora binip gideceğiz. Evet şimdi fotoğraf çektirmeye gidiyoruz. Hani fotoğrafçı nerede?
Sağ taraftan döneceğiz. Armut Alan'la.
İnternet bankacılığında dediğin.
Kardeşler vesikalının haline bak. Abo.
Diyor bir de inanmış ona.
Ha.
Şu gidecek değil mi?
Diyor ki bu sen değilsin kızım. Sen böyle değilsin şu an yani.
Nasıl olmuş kardeşler? Bence çok tatlı, güzel olmuş. Değil mi? Evet arkadaşlar gelmiş bu. Anneannem.
Nereye?
Kardeşler şey oldu, benim eski kimliğimde ne fotoğraf var ne bir şey var olduğu için anneannemi çağırdılar kimlik kontrolü için.
Öyle mi? Gerek yok değil mi? Yukarı gitmeye gerek yok.
Kardeşler bugün plaj günü. Saat biraz geç kalktım, makyajımı yaptım çünkü kardeşler Instagram postları bu aralar bana çok fazla şeyler hani bir motive veriyor. Ne bileyim motive veriyor. Can hep çekmek istiyor fotoğraf. Çünkü biraz insan çatlatalım değil mi kardeşler? Biraz insan çatlatalım. Odaya bak, orada insan çatlatılacak oda. Şöyle bir şey giyindim. Normal bir elbise. Ama ben plaj elbisesi olarak giyeceğim bugünlük. Sonra şunları alacağım. Şunu da alayım bari. Ah, şu Joker.
Bakalım ağzıma sıçacaklar.
Demiş gel benimle beraber ol demiş. Gel.
Evet kardeşler, beach'e gidiyorken. Beach değil.
Ne?
Sen büyüdüğünde artistik mi taslıyorsun?
Hayır.
Ay gözüme girdi.
Ne girdi?
Gözüme girdi.
Ne girdi?
Gözüme toz girdi. Üfle.
Of of.
Üfle. Makyajım bozulmaz. Ay. Sağ ol canım. Evet kardeşler. Güzel yer oldu. Ben tam olarak nerede güneşleneceğim? Evet kardeşler, kırık köşe bir yere geldik. Ah ah, bana Miami Beach denildi ve geldiğimiz yer şöyle bir yere benziyor tam olarak. Ay inşallah beni kene ısırmaz burada. Ay bu sıcak ne böyle?
Bunu tutacaksın onu biraz çıkalım.
Ver teyze, kuzey hiçbir şey taşımaz.
Alacak iki tane. Saçmalama.
Her şey taşımaz.
Şunu alalım mı? Kuzey.
Ay almayalım, ben oynamam.
Ben oynayacağım.
Ben oynarım.
Yakında.
Anladım.
Ve sen oynamıyor, sen oynamazsın diye almayacak mıyız?
Anladım. Yani.
Terlerim gözüküyor. Yüzüm terledi resmen.
Kaç tane?
Ay.
Sandalye aldın mı? Tamam.
Niye?
Okey. Şimdi Kuzey. Bu da okey. Çekelim şöyle. Sen kapat oğlum.
Isırıyorlar.
Şunları alacağız hadi. Dikkat et.
Biz buraya nereye gidiyoruz teyze?
Yerlere biraz halka karış. Gel bakalım.
Teyze halka mı mağara devrine mi karışıyoruz?
Mağara devrine gidiyoruz. Taş devrine.
Ay! Benim terliklerim buraya yetmez yani. Ay kardeşler çok kötü burası.
Kertenkele çıkarsa korkma.
Ay burası neresi böyle? Burada Allah bilir büyü de yapılmıştır.
Allah'ım yarabbim.
Enteresan bir yer. Eso.
Amazon ormanları gel. Biraz halka karış yavrum.
Evet, 5 gündür evdeyim. Ah. Burada kenemen yoktur inşallah.
Wow, ne kadar güzel bir deniz burası. Oh. Benim giydiğim bikininin biraz altı açık olabilir bu arada. Şimdi teyzeme göstereceğim. Teyze şurası sıkıntı olmaz değil mi?
Neresi?
Altıma bak.
Biraz kenarlarını kapat teyzeciğim.
Teyze kapatacak bir yer yok ki.
Bir çekilir misiniz?
Ha.
Çok bir yerim açık durmuyor değil mi?
Ha.
Değil mi?
İyi.
Okeyim değil mi?
Okeysin.
Şimdi güzelce bir aşağı gideyim. Gel gel. Ay, beyefendi beni de yağlar mısınız ya? Kardeşler şu anda denizde selfie'lerimi çekiyorum. Ayaklarım şurada sürükleniyor. Hayat biraz zorlaştı ya sanki.
Gerek yok oğlum. Wow, CJ miydim sen?
Hadi. Video da çekiyorum. Git buradan, istemiyorum. Gördünüz daha demin.
Kızım kim var orada?
Gördünüz ki daha demin ben dışlandım. Beni
Sen kiminle konuşuyorsun?
basketbola almadılar. Ama ben tabii ki de gideceğim o basketbola. Ve hiç
Ya hadi gidin gidin. Çocuklar seni bekliyor.
kulaklığımı bulamıyorum anneanne. Şu şekilde. Anneanne kulaklığım nerede biliyor musun?
Yok kim var? Kimle konuşuyorsun sen?
Video çekiyorum.
Ha. E tamam.
Kulaklığım nerede biliyor musun?
Tamam git ben kulaklarını ne bileyim kızım.
Evet arkadaşlar bir kombin çek yapayım. Şu şekil. Evet. Hadi bye.
Vlog varsa mı? Ben.
Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi beni dışladılar. Ama ben utanır mıyım? Asla. Asla. Asla utanmam. Ve bu lafı onlara geri soktum. Özellikle Kuzey'e. Ve şimdi bu basketbol maçında takımımı korumaya ant içiyorum. Ve biz bu maçı kazanacağımıza kendime çok güveniyorum. Tamam aldım yerden.
Şimdi takımımı yarı yolda bıraktım. Su içmek için. Ama geri dönüyorum takımıma. Çünkü ben çok iyi bir insanım kardeşler. Bu gördünüz mü? Takımıma geri gidiyorum kardeşler. Ben biraz futbol oynayacağım ya. Merak etme. Ben biraz futbol oynayacağım. Siz demek ki Vanessa kardeşi oyununuza almadınız. Siz beni oyununuza almadınız. Siz beni oyununuza almadınız, öyle mi? Çekiyorum. YouTube'da izlersin canım. YouTube Vanessa kardeş abone ol. Tamam. Vanessa kardeş. Tamam. Çektim. Beni oyunlarına almadılar Kuzey.
Ne yaptılar?
Dediler kimse ihtiyacımız yok bizim dediler. Şimdi gidiyorlar.
Veletlere bak ya.
Beni oyununa almadılar, görüyorsun ama.
Hay be.
Ay. Ah. Kuzey ben yapamam. Beni buraya nereye koydun? Ah.
İyi misin?
Çok kötüyüm, çok.
Kalp masajı ister misin?
Beni oyuna almadılar. Beni oyuna almadılar. Ama önemli değil. Ben basketbol takımımı yarı yolda bırakmayacağım. Teşekkürler. Sokaktaki birine fotoğrafını gösterip Kuzey'e söyleyeceğim.
Sakın sakın sakın. Abla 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 yapma.
Hadi hadi.
Abla yapma. Beni seviyorsan yapma.
Sevmiyorum seni.
Sevmiyor musun?
Sevmiyorum. Hadi kızın Instagram'ını isteyeceğim.
Hayır.
Evet.
Yapamazsın.
Yapacağım. Telefon şarjı bitti.
Yapamazsın.
Hadi bunların hepsini kayda alman gerekiyor.
Bitti işte.
Ablanı bırak, ayıp.
Abla hadi ya. Hadi gitti söyle.
Hadi bye. Şimdi Kuzey'e bir kız bulacağım. <laughs> Kızın tipe bak. Ay kızın tipe bakın nasıl bakıyor. Tabii ki de isteyeceğim. Hangi kıza gitsem? Şimdi ben bir yere saklandım ki o düşünsün ben bir kıza konuşuyorum.
Ya ne alaka? Kuzey bak şurada kız seni bekliyor.
Reklam yapsam sansürlenir mi?
Bir yap bakayım.
Aynen aynen.
Ozturk.44.
Abi. Sen Kuzey şimdi bir tane kız söyle buradan.
Hayır. Sen.
Ya ben beğenmedim ya. Burada kızlar çok küçük.
Ben beğendim.
Çocuk kaçmak için bana böyle bir şey yapıyor. Çocuk kaçmak için böyle bir şey yapıyor.
Ben seni şikayet edeceğim ha.
Ay ben bir şey yapmadım.
Çocuk senin yüzünden kaçıyor. Düşecek şimdi Allah'ım ya.
Ay ben bisikleti alıyorum o zaman.
Evet, bisikleti biz bir alalım.
Şaka mı? Şaka mı bu? Aa.
Niye oraya tırmandın? Tehlikeli değil mi?
Bisikletin çok güzelmiş.
Ha, annem baban kızmaz mı sana?
Kim kime vuruyor?
Bisikletin çok güzelmiş.
Şey, ayak ayak ayak.
Teşekkürler. Ben buraya getiriyorum, sen merak etme.
Ayak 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 kaçık.
Ayak.
Solda.
Hala fren var.
Ben getiriyorum bisikletini, sen merak etme, tamam mı?
Şey yap, bisikleti çek. Bisiklet çek bisikleti.
Ay ben bisiklet sürmeyi bilmiyorum bu arada.
İnşallah. Kadar.
Nereye gidiyorsun?
Bisikletini vereceğim yani.
Mahsus bisikleti.
Barış her zaman kazanacak. Bunu al. Hadi gidelim artık eve, ben yoruldum. Neyse kardeşler, ben videoyu burada kapıyorum. Çünkü gece vakti, bir de videonun editini bitirdim. Bir baktım kapanış yapmamışım her zamanki gibi. Dedim bu sefer bir kapanış yapayım dedim.